Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de ekonomiyi konuşmaya devam ediyoruz. Karşımızda da BES Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül. Merhaba Murat Bey.
Merhaba Ebru, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisinizdir umarım.
İyiyim.
Günlerdir hep enflasyon konuşuluyor, yüzde kaç çıkacak, ne olacak diye artık eşiğe geldik. Yarın rakamlar açıklanacak ama ben e, şunu da hatırlatarak başlamak istiyorum izleyicilerimize de. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bir televizyon programına katılmıştı. Orada şey demişti, Ağustos ayını geride bıraktığımızda e, biz Ağustos'la birlikte enflasyonun da düşüşünü göreceğiz demişti. Onu da böyle bir kenara not ederek öyle bir yorum alayım sizden. Enflasyon düşecek mi, ne dersiniz? Bir Cumhurbaşkanı mı dinleyecek yoksa hani gerçekten bir enflasyon rakamları üç aşağı beş yukarı da olsa normale uygun mu çıkaracak?
Şimdi, şimdi e, enflasyon emir komuta dinlese dükkan sizin. E, enflasyon böyle mağarada yaşayan, böyle aniden çıkıp fırlayıp ekonomilere saldıran bir canavar falan değildir. Hükümetler enflasyonist politikalar uygularlarsa, ekonomiyi kötü yönetirlerse enflasyon olur. Bir kere önce bunu bir kenara yazmak lazım. Yani enflasyon tesadüfen ortaya çıkmaz. Ee, bu Stalin, şey Mussolini'nin bir genel sekreteri varmış. Çok böyle okumamış, cahil bir adam. Fiyatlar devamlı yükseliyor, enflasyon artıyor, halk muzdarip şikayet ediyor filan. Gösteriler yapılıyor. Bu da kızıyor, kurmaylarına soruyor. Ya fiyatlar neden yükseliyor? Efendim arz talep kanunu. Ertesi gün olaylar devam ediyor. Efendim, oğlum diyor niye yükseliyor bu fiyatlar? Efendim arz talep kanunu sonunda kızıyor. Ya diyor pazartesi ilk işimiz arz talep kanunu mülga, yani yeni dille geçersiz ilan etmek olsun diyor. Kaldıralım bu kanunu.
Hı hı.
Şimdi e, fiyatlar ve enflasyon tabii böyle emir komuta dinlemiyor. E, şimdi Erdoğan'ın ve Kavcıoğlu'nun tuhaf bir e, iktisat teorisi var. Yani faiz sebep, enflasyon e, sonuçtur diye.
Evet.
Şimdi enflasyon kötü yönetilen ekonomilerde ortaya çıkar ve enflasyonist politikalar uygulanıyorsa ortaya çıkar. Ee, özellikle kağıt paraların olduğu dönemlerde bu e, yoğun olarak görülür. Büyük sıkıntıdır. Şimdi bir malın aslında arz talep kanunu değerini belirler. Fiyatını demiyorum, bak değerini diyorum.
Evet.
Niye? Çünkü fiyat para birimleriyle ölçülüyor günümüzde.
Hı hı.
Yani Türkiye'de mesela çeşitli mal ve hizmetlerin fiyatını dolarla ölçsek artmadığını göreceğiz. Ya da altınla ölçsek daha gerçek bir para birimi fiyatların artmadığını göreceğiz. Ama Türk lirasıyla ölçtüğümüz zaman fiyatlar artıyor. Niye? Aslında fiyatlar artmıyor. E, malın değeri artmıyor.
Evet.
E, o malın e, değişiminde kullanılan paranın değeri azalıyor.
Paranın değeri.
Satın alma gücü azalıyor. Şimdi bir paranın satın alma gücü veya değerini belirleyen iki tane asli unsur vardır. Bir, bu parayı basan otoritenin itibarı. İki, e, bu paranın piyasadaki dolaşım miktarı. Bu iki e, unsur paranın satın alma gücünü belirler. Siz itibarınız düşer, paranın miktarı artarsa satın alma gücü de düşer. Ters orantılıdır. Şimdi itibar dediğim zaman da kimse alınmasın, yani böyle kişisel bir özellikten bahsetmiyorum. İtibar, varlıklar, o parayı basan otoritenin varlıkları, borç ve alacak dengesi kurulduktan sonra, e, üretim gücü, arkasındaki üretim gücü ve e, iş ahlakına bağlıdır.
Evet.
Çünkü para anlık değildir. Para aynı zamanda geleceğe yöneliktir. Yani adamın gelecekteki davranışlarına da güvenmeniz, onu öngörebilmeniz gerekir. E, bu arada tabii e, anlatmıştık hafta sonu dolarla ilgili bu dolar altın paritesindeki değişmeleri, Amerika'nın yaptıklarını. E, bir de tabii buradaki sizin askeri ve siyasi gücünüz önemlidir. Benim sevdiğim bir hikaye vardır. Zamanında Türkiye'de kumarhaneler açıkken e, ünlü mafya babalarımızdan biri kumarhaneye gelirmiş. Ruletin başına geçermiş. Çevir kızım tekeri dermiş. Teker döner döner döner. İşte o top düşer bir yerde dururmuş. Nerede durursa diyelim ki siyah on. Adam on bin doları siyah ona koyarmış. Öde kızım dermiş.
Döndürdükten sonra.
Evet.
<laughs> Evet.
Şimdi Amerika'nın yaptığı gibi yani oyunun kuralına müdahale ediyor.
Evet.
Nasıl müdahale ediyor? Güçle müdahale ediyor. Şimdi bütün bunlar tabii paranın değerini, satın alma gücünü belirleyen unsurlardır. Ee, eğer sizin ülkenizde enflasyon varsa, paranın satın alma gücü düşüyorsa yapmanız gereken ilk şey piyasadaki para miktarını azaltmaktır. Bunun için de faizleri yükseltmeniz gerekir. Bu bir. İki, e, maliye politikaları, sıkı maliye politikaları uygulayarak e, bütçe açıklarını azaltmanız, kamu harcamalarını azaltmanız ve e, neticede talebi daraltmanız gerekir. Bunları yapmazsanız paranın değeri daha da düşer. Yani paranın değeri e, bu iki operasyona, e, maliye ve e, para politikalarına bağlıdır. Eğer bunları doğru uygulamazsanız bir şey yapamazsınız. Yani enflasyon böyle enflasyon düşsün de faizleri düşüreyim veya şey yapayım diye bir şey yok. Yani bu, bu değil. Tam tersine yani önce fren yaparsınız sonra araba durur. Araba dursun fren yapayım diyemezsiniz.
Evet. Peki rakamlar ne gelirse gelsin bizim enflasyonun düşmediğini zaten hepimiz biliyoruz. Yani sokaktaki herkes biliyor, hepimizin bildiği bir şey ama e, Enflasyon çok da yüksek gel- gelmeyecek yani TÜİK rakamlarına göre baktığımızda. E, peki faizler ne olacak bu durumda? Yani enflasyon düşmesi gerekiyor faizin düşmesi için dediniz. Bir taraftan da dün Kavcıoğlu e, yatırımcılarla bir araya gelmişti. O her zaman kurulan e, enflasyon üzerinde politika faizi uygulayacağız söylemleri falan da bir kenara atılmış gibi görünüyor. E, dünkü toplantıdan çıkan sonuca göre böyle bakarsak ne olacak peki?
Şimdi padişahın biri yemekte patlıcanı çok beğenmiş. Harika bir şey demiş, sebze her gün yemeli, şöyle lezzetli, böyle nefis falan filan. Vezir-i Azam da demiş ki evet efendim demiş, haklısınız, patlıcan nefis bir e, sebze, ben de çok severim, her gün olsa her gün yerim falan filan. E, ertesi gün tekrar aşçı patlıcan yapınca padişah bu sefer demiş, ne bu demiş, her gün her gün patlıcan demiş. E, böyle sebze zaten bir şeye de benzemiyor, lezzetsiz, lezzetsiz, tatsız, tutsuz bir şey deyince Vezir-i Azam haklısınız efendim, hakkı haliniz var. Bu patlıcan da yenecek nesne değil, pek kötü diye lafa girince padişah kızmış. Ya dün demiş patlıcanı övüyordum, bugün yeriyorsun, bu ne biçim? Efendim demiş, ben demiş patlıcan değil, sizin dal kavuğunuz. Dolayısıyla <laughs> şimdi Türkiye'de e, bir takım e, yetkililer ana karar mercinin değişine göre e, şeylerini değiştiriyor. Görüşleri dalgalanıyor. Halbuki ekonomi bir bilimdir. Bilimde e, kesinlik vardır ve yapacağınız iş bellidir. E, ana veya kişiye göre değişmez. E, zaten rasyonel akla ve doğru ekonomiye uygun politikalar uygulamadıkları için ekonomiyi kötü yönetiyorlar. Böyle hayali teorilerin peşinde gidiyorlar.
Evet.
Hayali teorilerin peşinde hayali işler yapıyorlar. Sonuçta da e, enflasyonla mücadele edeceklerine TÜİK'e emir veriyorlar. E, enflasyon düşük çıkartıyorlar.
Kağıt.
Mesela Anadolu Ajansı bir anket yapmış ekonomistlerle. Ağustos enflasyonunun sıfır virgül yetmiş civarında çıkmasını bekliyorlar. sıfır virgül otuz sekize kadar tahmin yapan ekonomistler var. Tabii bu e, Ahmet dedi ki tadındaki bir şey, bir daha doğrusu bir arkadaşım dedi ki, ona da kuzeni demiş, o da komşusundan duymuş tadında bir şey. Yani hangi ekonomistlermiş bunlar, hangi veriye dayanarak analiz etmiş.
Gerçekten ekonomist, ekonomistler mi? Ben de çok merak ettim. sıfır otuz sekiz görebilecek ekonomist varsa bu ülkede.
Yani tabii. Dolayısıyla ben her zaman olduğu gibi ENAG verilerini tak, şey yapacağım. Kaldı ki İstanbul Ticaret Odası ki o TÜİK'le benzer bir yöntemi kullanarak yapıyor. Onun verileri gayet yüksek çıktı.
Evet, dün İstanbul verileri oldukça iyi.
Son yirmi yedi ayın en yüksek enflasyonu çıktı. TÜİK bu şartlarda böyle mucizevi bir enflasyon açıklarsa açıklar, emir komutayla açıklar.
Evet. Peki e, enflasyonu konuştuk, faizleri konuştuk ama dolar nereye doğru gidiyor Murat Bey, ne dersiniz? Şimdi bizim yayın yaptığımız saatlerde sekiz yirmi yedi elli ikiye kadar düştü. Yani
Şimdi e, dolar bu Fed'in e, varlık alımlarını azaltıp azaltmayacağına ve faizlerin artıp artmayacağına dair tahminler çerçevesinde hareket ediyor.
varlık.
E, küresel bazda dolar e, o hızlı bir faiz arttırımı beklentisinden biraz uzaklaştı. Küresel bazda değer kaybetti. E, o yüzden de Türkiye'de de biraz bu yansıdı. Bir, iki, e, hatırlar mısınız? Geçen sene altı seksen beşe demirlemişlerdi doları.
Evet.
Kımıldamıyordu. altı seksen beş oluyordu. Orada altı seksen dörde düşüyordu. Bunu yüz yirmi sekiz milyar doları yakarak yaptılar. Bugün e, döviz kurunun düşmesi için e, ve enflasyon düşmesi için yapılan bir şey yok. Yani yapısal bir değişiklik yok.
Hı hı.
Bunları yapısal reformlar olmadan e, değiştiremezsin. Bu tip e, palyatif tedbirler, pansuman tedbirler gelip geçici işlerdir. Yani kuru bir noktaya çekersin. Ama e, ne kadar çekersin?
Ama kalıcılığını sağlayamaz.
Bunu daha evvel sizin programınızda anlatmıştım. Yayı sıkıştırmak gibi.
Evet.
Bunlar sağlıklı yöntemler değil. Yani kur olması gereken yerde olmalıdır. Yani e, enflasyon doğru ölçülmelidir. Enflasyon doğru ölçemezsen büyümeyi doğru ölçemezsin. Büyüm, bunları doğru ölçemezsen reel efektif kur seviyesini doğru ölçemezsin. Onun için e, yanlış işler yapılıyor. Doğru işler yapılmadan da ne enflasyon, ne kurlar, ne büyüme doğru noktalara gelmez.
Evet. Peki diyelim o zaman bugün de noktayı koyalım ama e, siz e, şey dediniz, Anadolu Ajansı e, sıfır nokta otuz sekiz çıkaran ekonomistler bile varmış yaptığı haberde. Biz de izleyicilerimize soralım bakalım onların enflasyon tahminleri ne olacak? Onlar da yoruma yazarlarsa yarın konuşuruz.
Hatta şöyle yapalım, yoruma yazanlar arasından isteyenler e, bizle iletişime geçebilirler. Onları hafta sonu e, canlı bağlantıya alalım, konuyu tartışalım, konuşalım.
Yayına da alabiliriz.
Soruları varsa alalım.
Tamam, çok güzel olur. O zaman buradan da izleyicilerimize iletmiş olduk. Peki yarın görüşmek üzere o zaman. Bakalım hem ENAG ne açıklayacak hem de TÜİK ne açıklayacak.
Görüşmek üzere.
Arada nasıl bir makas olacak? Ben şahsen çok merak ediyorum. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.